Oh, ne güzel hayat ya. Deniz, kum, güneş. Mükemmel ya. Vallahi böyle tatil yapmayı çok seviyorum ben.
Anam benim vücudum nerede? Ben de diyorum niye alttan aşağısını hissetmiyorum. Abo vücudum gitmiş ya. Ha, toplantı var gelin. Vay arkadaş toplantıyı burada mı yapacağız ya? Tsunami geliyor ne yapacağız? Arkadaşlar başka yere gitmemiz lazım. Ah! Bu nasıl bir şeydir ya? Oğlum ben sizin kafalarınızla mı toplantı yapacağım? Şuna bak bir tane kolu aldım ki masaya koyayım diye. Yoksa ciddiyetim olmuyor. Her neyse Nurefix geldi. Emirhan geldi. Herkes buradaysa konuya giriyorum. Arkadaşlar bizim vücutlarımız nerede? Bu şekilde hayatımızı devam ettiremeyiz. Onun için vücutlarımızı bulmamız lazım. Tamam mı? Nurefix, Emirhan sana diyorum. Oğlum uyuyor mu ya bu kız? Nurefix nereye gidiyorsun kız? Dur bir saniye. Anam ayak. Anam benim ayağım. Kız nene ayağımı çaldı. Anam ayağımı çaldı. Nurefix gelir misin? Emirhan gitme la. Gitme. Oğlum beni bırakmayın la burada. <laughs> Ana oğlum ya benim ayağımı çaldı gitti. Ama bunu siz istediniz. Ben de gidip onların vücutlarını toplayacağım arkadaşlar. Ondan önce videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım. Ha bir de Nurefix ile Emirhan yarış yapıyormuş arkadaşlar. Onların kanallarını da beğenin. Bakalım kim kimi geçecek. Açıklamalarda kanal linkleri bulabilirsiniz. Bir tane saçma kolla bir tane ayakla gidiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? İki tane ayağım olması lazım benim. Ben nasıl yüzüyorum böyle acaba? Dengemi kaybettim. Sağa sola gidemiyorum. Ah kafamı vurdum. Kafamı vurdum. Şurada çıkmam lazım. Arkadaşlar çıktım. Vallahi çıktım. Hemen şimdi iki tane kol bacak bulmam lazım. Sonra kendi elbiselerimi bulmam lazım. Aa şurada bir tane kolum var benim. <laughs> Kendi kolumu buldum. Arkadaşlar kolumu aldım. Çok güzel bir tane vücut taktım. Güzel bir tane de kol takayım. Çok saçma oldu. Böyle devam edelim. Benim Nurefix ve Emirhan'dan önce kendi vücudumu bulmam lazım arkadaşlar. Şu anda yarış yapıyoruz ama hiçbir şey bulamıyorum. Şu neymiş bakayım bir ayak buldum bir tane. Anam bir tane daha ayak buldum. Hepsi ayak buluyorum. Hepsi ayak. Sol ayak bulamıyorum. Bir tane daha sol ayak bulmam lazım oğlum ya. Yürüyemiyorum. Ayağım acıdı vallahi. Tek ayakla yürümeye çalışıyorum. Şöyle zıplayayım arkadaşlar. Yukarıda kesin bir şeyler vardı. Ha bir tane ayak. İnşallah soldur bakayım bir. Hop şunu alalım arkadaşlar. Sol oldu da. Çok saçma oldu lan. Bu nasıl bir yürüyüş böyle? Üst tarafta hiçbir şey bulamadım. Benim aşağıya bakmam lazım. İnşallah buralarda bir şey vardır. Ya bir tane vücut bulmam lazım ya. Şöyle kaliteli bir tane vücut bulursam ya hele kendi pelerimi bulursam çok mutlu olacağım. Şuradan tornado geliyor arkadaşlar. Onlara da dikkat etmemiz lazım. Şuna bak bomboş gidiyorum ya. Ne kalbim var ne bir şeyim var. Şu anda çok kalpsizim. Aha bir tane yüz buldum. Oo kılıç mılıç var. Arkadaşlar çift kılıçlı yüz buldum. Hemen şunu takalım üstümüze. Bakayım bir nasıl oldum. Ya çok yakışıklı oldum gerçekten. Çok mükemmel oldum. Şu ayağımı değiştirmem lazım. Bu ayak acaba kimin ayağıydı ya? Nurefix'in ayağına benziyor. Oo şu arada bir tane gizli yer var arkadaşlar. Bacaklar bacaklar var. Hemen onlardan alalım. Bakayım bir nasıl bir şey varmış burada. Bunlar güzel değil ya. Vallahi güzel değil. Tamam şuradan şöyle gidelim. Aha bir şey gördüm. Lan oğlum Nurefix gel kız. Pelerinimi almış, her şeyimi almış. Şuna bak hemen almam lazım onları. Arkadaşım verir misin onları? Lütfen vallahi çakarım bir tane. Oh yapıştırdım. Bak ya birbirimizi dövdük bir de kaçıyorlar. Bari pelerini ver ya, ona çok para vermiştim. Üstüm senin olsun. Ama bunu hak ettin. Al sana. Güzellikle anlatmaya çalışıyorum. Hemen şuradan pelerini falan alayım. Alamıyorum ki. Kolumu aldım arkadaşlar. Ayaklarımı aldım. Bir tek pelerinim kaldı. Pelerinimi de alırsam kaçacağım gideceğim buradan. Bak bak Emirhan'ın arkasına saklanıyor. Hemen buradan da vururum arkadaşlar. Şuradan üstümüzü alalım. Aha vallahi aldım. Pelerinimizi de aldık. Hemen kaçalım gidelim buradan. <laughs> Süper oldu. Bir tane kolum kaldı. O da tamamlarsa bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Pardon kolumu da alabilir miyim? Hemen şöyle yapıştıralım. Oo çok güzel oldu. Hemen şuradan kolumuzu alalım. Ana yanlışlıkla ayak aldım. Yanlışlıkla ayak aldım. Kolumu alacaktım. Yanlış şey aldım. Her şeyimi tamamlamama çok az bir şey kaldı ya. Şu kolumu da alırsam Nurefix komple bitireceğim kendimi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Kolumuzu almak için yumruk vurmam lazım.
Allah'ım ya dur. Aha uyarı, tsunami geliyor. Tsunami mi geliyor? Hemen yüksek bir yere çıkmamız lazım. Koşun. Beni koruyun, ölmek istemiyorum. Bu parçalarımı zor topladım zaten. Hemen buraya gidip Emirhan çık lan. Kafana çıkmam lazım. Ha lütfen beni koru. Tamam. Oğlum koru dedim lan. Zıplatma. Oğlum midem bulandı. La ölseydim daha iyiydi lan. Neden zıplatıyorsun? La oğlum çok yukarı zıplattın. Dur tamam, tsunami gitti. Gelmiyormuş zaten. Şimdi aşağı inelim, bir toplantı daha yapmamız lazım. Heh, güzel oldu. Ben seni kısa yoldan indirdim. Şimdi gelin yanıma. Oğlum niye öptün lan Emirhan? Şimdi şu piknik sofrasında yeni konumuzu anlatıyorum arkadaşlar. Herkes kendi üstünü bulamadı. Onun için şimdi ne yapacağız biliyor musun? Neden yumruk atıyorsunuz ya? Neden yumruk atıyorsunuz? Herkes farklı farklı yerlere gidip değişik değişik elbiseler giyiyor. Sonra en üst tarafa çıkıp podyuma giriyoruz, tamam mı? Kimin elbisesi güzelse o kazanıyor. Haydi bakalım dağılın, koşun. Aklımda çok güzel planlar var arkadaşlar. Farklı farklı elbiseler bulacağım ama onun için önce birazcık sallanayım. Çok güzelmiş da burası. Ne güzel sallanıyoruz. Ne güzel de ağaçmış ya. Emirhan yaptığın çok ayıp ya. Kankalar şimdi değişik değişik elbiseler bulmaya çalışacağım. Ondan sonra gidip yarışmada birinci olmam lazım. Ama siz de ondan önce bir like atın. Neden derseniz çünkü bugün benim doğum günüm. <laughs> Doğum günümü kutlamak için de yorum yazın arkadaşlar. Her yorumu okuyorum. Ondan sonra kalp atıyorum. Ben de bazılarının altına cevap da yazabilirim. Normalde hepsine yazmak isterdim ama hepsine yazmaya çalışsam herhalde bir 15 yıl geçer. Onun için gerek yok arkadaşlar. <laughs> Gördüklerimi atacağım. Şuralara bakalım bir neler varmış. Oğlum burası ne lan? Antik kente benziyor ha. Buradan ileriye gidemiyoruz. La oğlum burada bir tane kapı vardı. Onun içine girmem lazım. Orada değişik elbiseler vardı. Aha karşıda. Tamam. Çok heyecanlıyım. Bakalım en güzel kim giyinecek arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim. Hop geçtik. Tamamdır. Burada bir elbise falan vardı oğlum. Burada bir şey kalmamış. Ne oldu? Kim aldı ki bunları? Ne güzel üst büst vardı. Şöyle çıkalım bir. Yukarıda bir şeyler var mı bakayım bir. Burada da bir şey yok. Aha tamam arkadaşlar. Şurada bir tane ayak gördüm. Oğlum bu ayak için mi geldik ya buraya kadar? Neyse gelin şeker takalım arkadaşlar. Şöyle hemen taktık. Bu olmadı ki ya. Çok beğenmedim ama olsun. Tamam bununla durabiliriz arkadaşlar. Şimdi başka şeyler bulmam lazım. Üstüme çok değişik bir şey almak istiyorum. Kafamı değiştiremiyorum. Kafamı değiştirseydim iyi olurdu ama olsun. Şuralara bakayım bir, balıklar falan var. Oğlum karnım da acıktı ya. Keşke bir tane balık alsak. Heh, nefessiz kaldım. Nefessiz kaldım. Çıkayım şuradan. Hop çıktım. Heh, çıktım arkadaşlar. Süper oldu. Şimdi şurada bakalım neler varmış. Top var bir tane. Abi elbiselerin hepsini topladınız mı ya? Emirhan'la Nurefix ne yaptı ki acaba? Onları da görmek istiyorum. Hemen şurada değişik bir şeyler var arkadaşlar. Aa vücut var bir tane. Şu vücudu alabiliyor mu? Bakayım bir. Aldım. <laughs> Oğlum la oğlum bu Nurefix'in vücudu değil mi? Çok güzel oldu bana. Şurada da bir tane vücut var. Acaba bu nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Bakalım bir hemen şunu giyelim. Bu ne lan? Oğlum bu çıplak boş vücut. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu daha güzel arkadaşlar. Bak ya benim üstümü falan almışlar. Şuradan şu kolumuzu takalım arkadaşlar. Oğlum ya bu ne oldu? Kaslı vücudum oldu benim. <laughs> Tamam çok güzel. Bakalım şu yukarılarda falan neler varmış. Oralarda gitmem lazım. Ama şu anda hiç tarz değilim ya. Benim değişik şeyler yapmam lazım. Farklı kol falan yok mu? Şurada bir tane daha kol var. Aa öbürünün çifti herhalde. Bakayım bir. Oo çok güzel. Tamam arkadaşlar. İkisi de öbürünün çifti. Hemen şöyle gidelim. Oğlum arkamdan gelip durma ya. Benim geldiğim eşyaları almaya çalışıyor.
Şuraya da bakayım, burada bir şey var mı? Burada da yok. Bak yine geldi. Çakarım vallahi. Bir tane çakarım sana. Bundan bir şey almayacağım arkadaşlar. Arkamdan gelmesin diye yaptım. <laughs> Ben şuradan kaçayım. Acaba Emirhan'la Nurefix ne yaptı ki ya? Hiç ortada gözükmüyorlar. Bunlar değişik değişik elbiseler giymesin. Arkadaşlar lütfen bana oy verin, tamam mı? Şunu aldığım zaman ne oluyor? Tek bacak kare oldu. Tek bacak yuvarlak oldu. Çok saçma oldu arkadaşlar. Ben kendi bacağımı mı alsam ki? Neyse şöyle devam edelim. Oğlum önüme çıkıp durmayın ya. Hiçbir şey bulamadım kendime. Hiçbir şey bulamadım. Alışverişe gittiğim zaman da hiçbir şey beğenemiyorum ya. Şurada farklı bir şeyler var mı? Orada bir tane kol var sanırım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kolmuş. Bacak mı kol mu ne o ya? Oh, ana onu da o aldı ya. Kimse bana bir şey bırakmıyor ama. Hiç kimse bana bir şey bırakmıyor. Şuna bak, Nurefix ne olmuş? Emirhan'a benzemiş. Neyse arkadaşlar gelin podyuma çıkalım hadi. Belki buradan çıkarken bir şeyler bulabiliriz arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Yavaş yavaş geçelim. Şöyle buralarda bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok ya. Aha şurada bir şey buldum arkadaşlar. Ayak mı o? Bakayım bir ayağımızı değiştirelim. Neyse. Aa iyi tamam. En azından beyazdan iyidir arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkalım. Şurada vücut. Aha bir tane de kol var herhalde. Oğlum benim bıraktığım bacakmış ya. <laughs> Kendi bıraktığım bacağı gördüm. Şuradan da atlayalım. Allah aşağı düşmek istemiyorum arkadaşlar. Süper oldu. Buralardaki şeyler de saçma. Of ya. Podyum zamanı arkadaşlar. Bakalım şimdi kim birinci olacak. Ve podyuma ilk çıkan kişi Nurefix olacak arkadaşlar. Hemen şu taşın üstüne çıkacak. Bize dans sergileyecek. Biz de ondan sonra oylama yapacağız. Gelin bakalım buraya gelin. Hadi bakalım başla dansa. Şok şok şok. Podyumdaki duran kişi Nurefix. Üst kısmını Emirhan'ın yaz koleksiyonundan kullanmış. Sol kısmı kendi ayağına ait. Sağ kısmı da kimin ayağı olduğu belli değil. Sağ elinde hiçbir şey yok. Sol elinde bir şeyler var. Bu nasıl bir giyiniş ya böyle? Oylamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Nurefix diyenler yorumlara yazsın ve gidip Nurefix'in kanalını beğensin. Şimdi karşımızda Emirhan. Bakalım Emirhan neler giymiş. Ayaklarını değiştirmemiş. Üstüne bir tane kravat takmış. Oo güzel. Kollar... Benim kolları çalmışsın la. Oğlum benim kolları çalmışsın, bir de onunla dans ediyorsun ya. Şuna bak, Emirhan benim kollarımı almış. Ama olsun, bence yakışmış arkadaşlar. Kafası sarı, her zamanki gibi gözlük takmış. Arkasına da kılıç koymuş. Kılıç oğlum, savaşa mı gidiyorsun ya? Tamam arkadaşlar, Emirhan da çok güzel dans etti. Eğer Emirhan'a oy vermek istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de gidip Emirhan'ın kanalını takip edin. Şimdi karşınızda Babi oyunda. Kolları kaldır. <laughs> Ana kollarım nereye gitti la? Oğlum kollarım nereye gitti ya? Ama ben böyle oynayamam ki. Ya üstümde kol kalmadı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Şuna bak, kolsuz kaldım. Bu şekilde bana nasıl oy vereceksiniz? Üstümde Nurefix'in üstü var. Alttaki bacaklarından birisi benim. Kolum yok ya. <laughs> Ama ben kolsuz kaldım. Çok kötü oldu böyle. Bir tane kol alayım ya. Burada kol da yokmuş. Şurada bir tane kol var arkadaşlar. Bunu tamamlayayım bari. Tek kolum kaldı. Tek bacağım kaldı. Ben böyle oynayamam ki. Geri eşyalarımı toplamam lazım. O zaman savaş. Tamam lan, vurmayın vurmayın, dövmeyin oğlum, çok kötü dövdüler beni. Ayaklarım nerede? Ayaklarımı hissetmiyorum. Anam ayaklarım yok olmuş. Ayaklarımı mı çaldınız? <laughs> Ha, tamam tamam, videoyu bitirelim hadi gelin. Arkadaşlar keşke savaşmasaydık ya. Heh, tamam şurada duralım, hadi videoyu bitirelim. Yanıma gelin. Emirhan, Nurefix. Arkadaşlar Nurefix'in kanalına abone olmayı unutmayın. Emirhan'ın... Nurefix yanlışla Emirhan sen bana vurdun. Bakın zaten tsunami geliyor. Lütfen güzelce bu videoyu bitirelim. Herkes kalksın ayağa. Ben kalkamıyorum çünkü ayaklarım yok. Kimse durmuyor. Herkes birbirine yumruk atıyor. Şu anda videoyu bitirmem lazım. Emirhan o da ona vurdu. Oğlum ben bunun üstünü aldım. Ne oluyor ya? Arkadaşlar sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca.
Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.